Bugün müzeye geldik. Çorum'da Alacahöyük Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Anlatacağız şimdi birazdan. Başlayalım Yusra'cığım, hadi gel. Geç annem önden. Gel aşkım gel. Yusra'cığım oraya çıkma kızım, düşersin gel. Gel indireyim gel. Gel annem. Geç. Yusra'cık bize var ya tanıtacak müzeden kimler yaşamış, neler var, neler yok. Küçük Yusra tanıtacak değil mi anneciğim? Yasir üstünde geziyor bize. Geçim sen geç, önden geç hadi geç. Arkadaşlarına göster. Düşersin kızım, atlama öyle. Güzel yerler arkadaşlar. Çorum Alacahöyük Müzesi. Eskiden burada yaşamışlar. Gel Yusra'cığım, gel anneciğim.
Çocuk üstü bizi
Yusra, eskiden adamlar burada yaşamışlar.
He. O zaman ya da biz buraya demiştik.
Evet, biz de buraya geldik gezmeye.
Yerde yatıyorduk, şurada yatıyorduk.
Biz de var ya, <laughs> nerede yatıyordun sen?
Biz burada yatıyorduk.
Hayır anneciğim, biz burada yatmıyoruz.
Ya bu eksi de biz buraya yatıyorduk. Hep babam da buraya.
Bak Yusra'cığım ne göstereceğim. Bak arkadaşlara da göstereceğim. Sana da gelir misin kızım? Gel aşkım. Tut elim, tut önden. Önden yavaş yavaş in hadi anneciğim. Yavaş, dikkat et anneciğim. Yasir küstüğü için arkadan geliyor arkadaşlar. Yasir burada bize küstü. Yasir'cim gel tanıt hadi. Gel anne hadi sen tanıt.
Anne kafa boynuzlarına baksana.
Anne boynuzlarına baksana. Arkadaşlar eski Hititlerin sembolleri.
Bir de burada var. Bak.
Eski adamların kemikleri.
Aha, bir de burada. Anne bakın. Bakın. Bak.
Burada da iskeletler var arkadaşlar. Hangi hayvana aitse, inek mi?
Anne. Anne.
Başka hayvan mı bilemeyeceğim. Efendim kızım.
Anne ben küçükken babam beni buraya getirmişti.
Küçükken.
O zaman daha eve yapmıştı.
Yasir baksana. İskelet iskeletleri.
Anne. O zaman da onlar o at
Bakar mısınız? Dur bekle anneciğim.
Boynuzu var. Anne o zaman boynuzu var. Kavga ediyordu burada. He?
Boynuzlar kavga mı ediyordu?
Evet.
Onlar boğa anne, boğa kavga ediyordu.
Evet, kavga ediyor.
Yusra ne yapıyorsun?
Anne.
Elin değme kızım, gel hadi.
Buna kavga ediyordu. Sonra kıvırmış yere.
Evet arkadaşlar.
Burada kesiyordu, kıvırdı oraya koydular.
Burada birçok hayvana ait kemikler var.
<laughs> Anne.
İnsan iskeletleri de mevcut.
Evet anne. Ben de bıçağı da var, bıçak.
İnsan iskeletleri de mevcut.
Anne bak.
Var. Yusra gelir misin oradan Yasir?
Üstün.
Yasir oraya çıkma anneciğim, gel.
Ama anne ben onlardan korkuyorum.
Evet anneciğim, hadi önden siz geçin Yasir, Yüsra.
Ben de korkuyorum. Ben de korkuyorum. Ama küçükken bebek bu hava
İnsan kemikleri arkadaşlar, iskeletleri.
dövüşüyordu. Bak.
Yasir insan kemiklerine bakar anneciğim.
Nerede? Nerede anne? Üstteki. Hadi koşalım.
Gel anneciğim.
Buradan düşeceğiz.
Çorum'da Alacahöyük Müzesi arkadaşlar.
Şimdi anne ben diyecek piyasa.
Tamam. Yasir önden geç anneciğim siz.
Anne ben küçükken bu ara kavga ediyordu.
Efendim anneciğim.
O zaman da ben daha çok korkmuştum küçükken. Ben de bebekken baba beni ama açmıştı bir kere.
Evet anneciğim. Gelin anneciğim. Gelir misiniz siz?
Bu havlamıştı bana pasaydı.
Evet. Yasir siz önden geçin, ben sizi çekeyim. Arkadan geliyorum anneciğim, hadi.
Anne baba niye? Baba severdi. Yoktu burada. Aa babam burada var.
Gel kızım.
Baba nerede? Nerede?
Oylar. Arkadaşlar.
Tepeye çıkayım mı? Anneciğim tepeye çıkayım mı?
Taşı oymuşlar arkadaşlar. Firavun'un resmine benzetmeye çalışmışlar.
Ha? Anne ben de
Ayakları mevcut.
Arkadaşlar tepe olmuş var.
Yasir gel hadi anneciğim.
Geliyor. Gidiyor.
Burada da vagonlar var. Eskiden kalma.
Anne.
Efendim.
Bu eskiden savaş yeri miydi?
Annem eskiler yaşamış burada.
Anne.
Eski adamlar.
Köpek ya buraya binmişti ya hani. Geziyordu ya hani buraya.
Onlar da eski vagonlar. Yasir elini değme anneciğim gel.
Aa, anne bak onlar çalışıyor.
Çalışmıyor gel annem elini kıstırırsın. Gel anneciğim gel.
Anne. Anne. İşte adamlar buraya biniyordu önce.
Evet.
Kırmızı. Şimdi bilmiyorlar.
Yasir önden gidin sen. Hadi geçin.
Burada da çöp var.
Elin değme Yasir. Yüsra oraya.
Tamam anneciğim.
Bak küplere bak Yasir. Küpleri gördün mü?
Evet.
Koca koca küpler.
Ha. Evet burada. Bunlar ne?
Evet.
Aa anne, küplerin içinde ne var?
Küplerin içi boş. Müzede annem bunlar. Eskiden bunların içine ne koyuyorlarsaydı acaba arkadaşlar?
Anne! Anne! Bu bakabiliriz. Bir şey koymuş. Bakayım anne.
Yasir bunlar küplerin içine önceden eskiden adamlar erzak küpleri koyuyorlarmış. Erzak. Erzak küpleriymiş.
Şimdi onlar kim çaldı anne?
Burada da yazıyor erzak küpleri diye.
Kim çaldı onları?
Annem onlar müzeye kaldırıldı. Artık müzedeler.
He.
Gel.
Babamız gitti. Şimdi abim de gitti. Babam da yoktu.
Gel anneciğim. Yasir gelir misin anne? Evet. Biraz da burada var küpler. Gel Yasir. Yasir'cim gelir.
Baba da dedi.
Baksana Yasir.
Anne buraya bak.
Evet. Küçük küçük hele Yasir Yüsra şeylere baksana küçük küreklere.
Anne, anne, anne.
Şapka.
Cem, anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Bak dersen.
Bak buraya bak.
Efendim kızım. Tamam anneciğim.
Anne bak bu da çok güzel bir.
Evet dur anneciğim, yapma.
He, kalp da var. Baba.
Elinizi değmiyorsunuz. Tamam mı?
Zaten yukarıdan açık değil mi? Duyamıyorum. Evet anne.
Baksana Yasir. Küçük küçük şeyler evlere bak.
Anne ama göremiyorum ki.
Ama görüyorsun Yasir.
Aa böyle böyle bunları gördüm.
Evet.
Anne. Deve. Anne deve. Buraya deve. Anne bak. Anne. Ne gördüm bak anne.
Efendim anneciğim.
Eve böyle mi yapıyordular? Anneciğim.
Anneciğim yok.
Anne.
Önceki insanların yaşadıkları yerler.
Anne. Anne. Anneciğim. Aa.
Evet.
Anne bak.
Efendim kızım.
Bak bak. Sana göstereceğim.
Küplere baksana Yasir.
Ben seviyorum anne.
Evet.
Ben bulmuştum. Aha bunda ben buldum. Aha ben buldum. Bunda var anne. Anne gelsene.
Efendim anne. Geliyorum anneciğim.
Bak burada çok güzel sanat eserleri var.
<laughs> Neymiş atlarını biliyor musun? Söyle bakalım. Ne Yasir?
Hı? Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Bunların isimleri çanaktan.
Ama açık değil bu.
Testiler annem.
Açık değil, değil mi anne?
Evet.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben bir şey buldum. Anne bir gelsene. Bir gelsin.
Yasir gelir mi? Gelir misin bak? Eski Tunç çağıymış burası.
Anne ben de çok güzel bir şey buldum ya.
Ne buldun hani sen? Göster.
Anne bak dedi. Anne. Bunlar neydi?
Hangisi?
Bir şey göstereceğim anne.
Yasir bu normalde su içerlermiş işte.
Anne, anne, anne.
İsmi su içme kabı gibi bir şey işte.
Ama ben buldum önce babam bakar.
Gel.
Anne baksana.
Evet. Geyik anneciğim o da.
Evet.
Geyik heykeli.
Aha. Bak o ya hani anneciğim.
Bak eskiden Yasir toprak koymuşlar.
Aha.
Çanak çömlek.
Aha.
Aa, ne bak. Çaydanlık.
<laughs> Evet, kulplu çaydanlık.
Eskiden çay içiyorlar.
Evet, çaydanlık.
Evet, eskiden çay içiyorlardı anne. Bak anne. Bakalım anne.
Arkadaşlar kemikten iğne ne yapmışlar? Alet yapmışlar.
Anne bir baksana.
Kalem gibi iğne.
Anne, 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 anne.
Efendim anneciğim.
Bak bak. Benim de önce ben bulmuştum.
Yasir. Tamam anneciğim.
Ben bulmuştum. Bak. Aa, birinci. Birinci.
Alacahöyük kazısıymış annem. Bu da kazı yapmışlar.
İkinci. Anne. Dördüncü.
Gel. Biliyor musun? Bak ağırlık, meyvelik, küp, maşraba, çanak, kemik aletleri, çömlek, vazoymuş burası. İçindekiler bunlar, müzenin içindeki bulunanlar anneciğim.
Ben bulmuştum. Onu bulmuştum.
Hadi gelin. Annem ne yapıyorsunuz?
Bana bak.
Evet.
Bardak buldum.
Evet çok güzel baksana Yasir.
Anne. Anne.
Bak şu meyve tabağı Yasir.
Dişime vurdu benim.
Bu meyve tabağı. Çömlekten yapmışlar.
Anne. Anne.
Tamam bekle Yasir kemik.
Benim dişim acıyor.
Kemikten alet yapmışlar Yasir baksana.
Anne. Anne.
İğne ne yapmışlar. Yusra bir durur musun?
Benim dişim acıyor.
Tamam sen doğru durursan acımaz anneciğim.
Anne kalem de yapmışlar.
Doğru durmuyorsun çünkü.
Acıyor.
Çömlek yapmışlar. Meyve tabakları var Yasir. Baksana kemiklerden. Küçük küçük iğneler.
Aa, anne bak. Ne o?
Evet.
Ev mi? Ev mi?
Hayır anneciğim onlar çömlek. Vazolar, yemek tabakları. Gel. Yasir gel anneciğim. Gel aşkım. Geç. Geç anneciğim.
Anne alta inek mi?
Alta inmiyoruz. Hadi çıkıyoruz Yasir. Evet arkadaşlar.
Anne bir de tarafa doğru gidelim mi?
Müzemizi gezdik. Yasir'cim o tarafa gittik ya anneciğim. Gelir misin? Düşersiniz. Gel anneciğim gel Yasir. Hadi. Düşersiniz.
Anne ben burayı çok sevdim. Ben de.
Müzemizi tamamladık gezimizi.
Şimdi markette çekecek.
Bir başka yere daha gideceğiz değil mi Yasir, Yüsra?
Evet. Markete düşecek.
Arkadaşlarımızdan paylaşacağız gittikçe, gezdikçe.
Anne, anne. Anne. Bir de markete düşecek.
Videolarımızı izlemeye devam etsin arkadaşlarımız.
Anne markete düşecek bir de.
Evet.
Anne beni duymuyor mu? Ha? Duymuyor mu anne? Beni.
Duyuyorum anneciğim.
Bak, ondan sonra markette çıkacak.
Markete mi gideceksin? Yasir gelir misin? Arkadaşlarımızla vedalaşalım. Yasir müzemizi tamamladık, bitirdik.
He, markette çekecek.
Gel anneciğim şuraya geç.
Annem bir de markette video çekecek.
Yasir geç şuraya anneciğim. Yüsra sen de geç şuraya anneciğim. Yasir geç kardeşin yanına.
Hoşçakal.
Arkadaşlarımızla vedalaşalım. Arkadaşlar
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.